Maşallah. Teşekkür ederim kızım.
Afiyet olsun.
Sağ ol Mesude. Şekerim çıkıveriyor benim.
Tamam. Ben onun yerini alayım. Kendime de alayım, Esma da çok sever. Cebine koy cebine.
Teşekkürler.
Derviş Bey, benim de iki kızım var.
Allah bağışlasın.
Amin efendim.
Biri de burada okuyor değil mi?
Evet, Aslı burada okuyan bu sene tezini verecek inşallah.
İnşallah.
Tez elden verecek bakalım. <laughs>
Derviş Bey, e, siz nereden emekli olmuştunuz?
Ben e, askeriyeden emekliyim efendim. E, jandarma, uzman çavuş.
Hmm, ne anılarınız vardır şimdi sizin.
Olmaz mı? Olmaz mı? Tam otuz beş sene hizmet ettim memlekete.
Maşallah Dünür amca. Maşallah.
Kızım, sen de çayları doldur kızım. Bir de herkese sor bakayım. Limonlu mu, limonsuz mu, demli mi, demsiz mi?
Ay, ay yok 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 yok. Öyle herkesinkini aklında mı tutacak canım? Sen böyle hepimize aynı getir. Tabii. Yabancı mıyız değil mi? Artık değiliz. <laughs>
Tabii nasıl isterseniz.
Derviş Bey, sizin son görev yeriniz de burası mıydı?
Ee, şimdi yok. Daha önce ben Malatya'da görev yaptım.
Oh.
Ee, Topçu Birliği.
Maşallah, maşallah.
Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Ben de bunu çok güzel yaparım.
Nar ekşilisi de güzel oluyor.
Bilirim. <laughs>
Hastaneden almışlar.
Şükran.
Tövbe tövbe. Vay de bu saksı nasıl böyle havada kalıyor ya?
Ay ip var ip. Aa Şükran.
Şükran. Sus artık, sus. Vallahi Kara Kartal bu sene kesin şampiyon Dünür amca. Diyeyim size.
Ha.
Ee, siz başka takımı tutuyorsunuz galiba.
Ankara Gücü.
E tabii. E, memleket takımı sonuçta. Doğru.
Ama şimdi Ankara takımı deyince de Gençler Birliği'dir ya.
Değil mi?
Değil mi? Yani, yani renkleri asil bir kere.
Ne münasebet.
Hayır yani e, üç büyüklere kafa tutuyor ya, başa başa oynuyorlar o açıdan yani.
Yani illa başarılı olması mı lazım bir takımı tutmak için? Adam dedin, Takımı küme düşse bile gider sıraya girer, bilet alır. Yaz kış demeden deplasmana gider, takımını destekler.
Doğru, doğru.
Doğru.
Yani, evet.
Çok doğru.
Tabii tabii zaten e, en önemlisi deplasman.
Derviş Bey, futbol konuşmasak mı şimdi?
Hanım, futbol insanın içidir. Futbol kandır, damardır, özdür. Allah Allah!
<clears throat> Hayır yani Derviş Bey amca ben hani şeyden hani ikisi de Ankara takımı sonuçta. Hani şimdi herkes de aynı takımı tutarsa olmaz yani tadı olmaz o anlamda.
Ankara güçlü olmayanın da benim yanımda değeri olmaz. Buradan içeriye de adım atamaz.
Nereye böyle oldu şimdi?
Vallahi attık bir kere gelmiş bulunduk artık.
Attın atmaya da aynen çıkar gidersin beyefendi.
Supicim sus azıcık. Susmasını bil azıcık. Sen de. Dünür amca gergin adam, şekeri varmış.
Ne oldu şimdi?
Ne oluyor ya?
Alo. Ha Selami. Ha.
Baba!
Hayırlı Ben Derviş Derviş.
Oluyor.
İyi akşamlar. Bak ne diyeceğim. Ya senin bu oğlan hala Mesude'yi istiyor mu?
Nasıl? Nasıl?
Ha.
Üstüme iyilik sağlık.
İstiyor. İyi, güzel. Tamam konuşuruz. Bak, madem senin oğlan Mesude'yi istiyor...
Sakın!
Verdim gitti.
Ne oluyor ya? Espri, espri mi yapıyor ya? Şaka mı yapıyor?
Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Nasıl olur ya?
Ama Dünür amca bizim hiçbir gururumuz yok.
Öyle Şaka mı ya?
Hayır, çocuklara Suphi'yi
Çok saçma.
Espri yapıyordur herhalde.